Evet arkadaşlar, biz şimdi Harikalar Diyarı Pamuk Şeker Makinesine geldik.
Kim bekle?
Yusuf'la Yade pamuk şekerlerini buradan tercih ediyorsunuz. Şeklini, şemalini, rengini. Makinede burada yapılışını da seyrediyorsunuz.
Anne pembe kalbi var.
Sonra şuradan çıkıştan alıyorsunuz. Şimdi Yade sen hangisini istiyorsun? Göster.
Pembe kalp.
Pembe kalp on bir numara, doğru mu? Tamam, şimdi Babi ödüyor. Ve Yade'nin pembe kalbi.
Bekle. Gel bakalım. İzleyelim, yapılıyor orada.
Ay.
İşte kızımın pembe kalbi yapılmaya başlıyor.
Neden oluyor?
Olacak şimdi.
Aa!
Bak başladı olmaya. Evet, kızıma bir pembe.
Kaka gibi oluyor.
Ne anneciğim?
Ama kalp olacak. Kaka şekline geldi ama kalp olacak.
O ne çirkin laf öyle.
Pırt. Anne aynı oklava gibi oldu, oklava.
Bak şimdi oluyor. Kalbimiz oluyor.
Buradan alacağım.
Elini sürme diyor bak orada.
Evet dur. Baban sana almana yardımcı olacak.
Ben elleyeceğim. Orası sıcakmış.
Evet, orada eliniz yanar size.
Orası sıcakmış, siz ellemeyecekmişsiniz.
Bakın makina yapmaya devam ediyor kalbimizi.
Çocuklar eli yanar diyor.
Hani yuvarlak oldu kalp.
Dur bakalım.
Şimdi yapacak onu.
Şimdi onu kalp yapacak. Yusuf Arda sen rengarenk yuvarlağı mı istiyorsun anneciğim?
Aha.
Tamam, Yusuf'a da rengarenk yuvarlağı seçeceğiz.
Hani peki ne peki ne ne nasıl olacak?
Makinede izleyeceğiz, göreceğiz işte. Bak şu an senin kalbin nasıl oluyor?
Bu sarı ama.
Yuvarlak oldu.
Yo, bence şu cam öyle gösteriyor, rengini değişik gösteriyor.
E, kokusu güzel.
Evet, şuradan da izleyelim.
Baba Arda kokla.
Bak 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 bak, içinin kalbi olmaya başladı galiba Yade.
Evet.
Arda kokla kokla.
Ve bak bir şey söyleyeyim mi? Bayağı büyük bir şey geliyor.
Yok.
Geliyor hayatım.
Ama yuvarlak geliyor.
Al bakalım babası.
Gördün mü? Kalp olarak gelmedi.
Nasıl geldi? Dur bakalım, şimdi buradan makine açılacak.
Yuvarlak geldi.
Arda müsaade et babaya. Evet, şimdi açılıyor bakalım.
Gördün mü? Pembe şey olarak geldi.
İçinde kalp deseni var galiba babası.
Ha. Yo, rengarenk gökkuşağı gibi geldi.
Oo. Aa, çok güzel ya de.
Üstüne sürme.
Anne içinde
Göster içini bana.
Ne şu?
Çok güzel.
Tamam.
Şimdi Yusuf Arda'nınkine bakacağız.
Bekle bakalım.
Yusuf Arda rengarenk yuvarlağı istiyor babası. Şurada on dördü istiyor, evet.
Bu.
on dördü istiyor babası.
Bekle mi lan?
Evet. Babi ödemeyi yapsın. Çrink. Evet. Babi onu da ödedi.
pembe yerini.
Sen şurada oturabilirsin aşkım. Şimdi oğlumun rengarenki yapılıyor.
Bakın içinde kayba pembe yerini yiyor.
Evet.
Ama orayı yeme, düşer.
Aa, anneciğim öyle düşer.
Orayı yersen düşer.
Şuradan başla.
Kenarlardan yer.
Ortadan yeme. Evet. Heh, oradan yemeye başla.
Şimdi oğlumunki gelecek.
Oo. Anne pamuk güzel.
Evet. Şimdi oğlumunki yapılıyor.
Çok güzel. Ya.
<laughs> Oğlum da bana verir değil mi azıcık? Merak ediyorum çünkü tadını. Verir mi acaba?
Anne sen de alalım.
Ben de alamam. Ben ne yapacağım kocaman pamuk şekeri?
E sürmeden yani ağzına.
Ben deneyebilir miyim? Teşekkür ederim. Ben şimdi arkadaşlar bakın tadına bakıyorum sizler için de. Size de söylemiş olayım.
Çok az.
Şöyle bakın. Hmm. Çok lezzetli benim kelebeğim. Oturarak ye de dökülmesin. Hadi geç şuraya oturarak ye.
Hep aynısını yapıyor.
Yo, az önce kadına başka yaptı. Evet, oğlumun rengarengi de geliyor. Bebeğim oraya otur hadi. Dökülmesin.
Yusuf'la aynı.
Siz tabii ki abi kardeş hep her şey aynı değil mi anneciğim?
Abi.
İşte oğlumunki de geliyor.
Geliyor.
Gel bakalım makineye bakalım şimdi. Evet, kapılar açılsın bakalım. Açıl susam açıl. Açıl susam açıl.
Açıl açıl açıl.
E sıcak ama değil mi?
Evet babisi al bakalım yanmadan. Hop. Bakayım Arda seninkine de. Oho, çok güzelmiş. Hadi şurada.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar biz kardeş olduğumuz için aynı.
Evet, aynı aldılar.
Hadi ye, ye bakalım.
Hadi oturun yiyin. Bu aşkım giderek yenecek bir şey değil yani kocaman. Hadi oturun yiyin de öyle gidelim. Hadi şimdi yemeğe geçiyoruz. Videoyu çekerek de arkadaşların canını çektirmeyelim değil mi? Hadi kapatıyoruz. Videoyu sonlandırıyoruz. Arkadaşlar hoşça kalın. Videolarımızı
Yani katmayı unutmayın.
videolarımıza like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Biz ben